Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Photoshop'ta manipülasyon yapacağız. E, yapmak istediğimiz görsel tam olarak böyle olacak. Böyle gözükecek. E, iki tane resimden oluşuyor zaten. Hemen başlayalım. İlk başta C T R L O ile e, kitap resmimizi açalım. Kitap resmimizi açtıktan sonra hemen katmanlardan e, buraya gelip C T R L J yapacağız. Bunu kopyalayacağız. E, katman dışına çıkartmamız gerekiyor. Katman birdeyken sonra buradan normal değil, bunu çoğalt yapmamız gerekiyor. Çoğalt yaptık. Ardından e, hemen diğer resmimizi alalım. Yine C T R L O yapalım. Bu sefer gözümüzü alacağız. Gözü aldıktan sonra hemen buradan e, hemen kitabımızın oraya taşıyacağız bunu. E, taşıdık. Ardından sonra katman iki seçiliyken yine burada e, normal değil, bunu da çoğalt yapacağız. Hemen bunu ortalayalım. Tamamdır. Ardından bunun e, etraflarını kesmemiz gerekiyor. Kırpmamız gerekiyor. E, kısa yol tuşu kalemle yapacağız bunu. Kalemin kısa yol tuşu P. P ile hemen P'ye bastık zaten burada hemen. Bunu biraz yakınlaştıralım. Sonra buradan itibaren buraları kesmemiz gerekiyor. Tamamdır. Ardından buna gelip sağ tık yapıp seçim yap dememiz gerekiyor. Seçim yap dedikten sonra bu bir olacak burası. Tamam'a basalım. Ardından hemen F X'in yanındaki yere gelip basmamız gerekiyor buraya. Bastık. Etrafını e, kırptı. Şu an ondan sonra e, silgiyle bunun etrafını silerek birazcık daha gerçekçilik e, katmamız gerekiyor. Silginin kısa yol tuşu da hemen E. E basarak. E, sonra e, silginin boyutunu iki yüz iki yaptım ben. Yani siz de iki yüz civarı yapsanız o olur. Opaklık derecesini yüzde kırk, e, akışında yüzde yirmi yaptıktan sonra bunun etrafına hafiften dokundurarak birazcık gerçeklik katalım.
E, tabii ki de elini oraya da yapmamız gerekiyor. Tamamdır. Hemen ardından F X'in F X'in yanı, bir yanındaki değil iki yanındaki yere basmamız gerekiyor. Buradan renk aramaya basacağız. Renk aramaya bastıktan sonra buraya gelip basmamız gerekiyor ilk başta. İlk önce buna basmamız gerekiyor. Bastık. Ardından buraya gelip burada film stock dememiz gerekiyor. Dedikten sonra e, şeklimiz ortaya çıkmış oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.